ये silsila.
Teyze düşünsene. Zavallı nelere katlanmış. Kunal ve Molly birlikte çok mutlulardı. Birbirlerini çok seviyorlardı. Ama o kadının, o Nandini'nin nazarı değdi ikisine.
Molly lütfen. Pari'ye anne sevgisi verebilecek biri varsa o da sensin.
Ben o gün Mişti'ye büyük bir söz vermiştim. İşan senin baban olacak dedim ve Mişti'nin dileğini gerçekleştirmem gerek.
Teyze, Molly, Radhika teyze ve büyükanne ile çok yakındı. Biliyor musun? Kunal evi terk edip gittiğinde onlar Molly'nin yanında durdular. Ama bugün onları hiç göremedim.
Benim yüzümden. Ben bu evliliğe onay vermek için Molly'e bu şartı koymuştum. Kunal ve ailesiyle arasındaki bütün bağları koparmasını istedim.
Ne?
Ve İşan'a olan aşkının hatırına Molly bu şartı kabul etti. Kunal ve ailesiyle arasındaki bütün bağları kopardı.
Hayır, hayır teyze. Bu asla mümkün değil. Ben onu tanıyorum. Ben her şeyi gördüm, sevgilerini gördüm. İnanmam teyze. Onları bırakamaz. Hayır, bu mümkün değil.
Geride bıraktığı geçmişinin, geleceğinin üzerine gölge düşürmesine nasıl izin verirdim? Hem o da oğlum İşan gibi bir adamı nereden bulacak? Benim tek bir isteğim var. Molly'nin geçmişinin hiçbir şekilde ikisinin arasında soruna yol açmaması. Hepsi bu.
Evet teyze, kesinlikle doğru söylüyorsun. Ve bu sefer o Nandini hiçbir şekilde Molly'e zarar veremez.
Bu evliliğe ben razı geldim. Artık benim üzerime düşen Molly'nin geçmişindeki fırtınaların İşan'ın hayatını etkilemesine asla izin vermemek.
İkisi de ne kadar tatlılar. Ben onları her kem gözden korurum. Ben hayattayken Molly'nin geçmişi İşan'ın mutluluğuna asla gölge düşüremez. Asla.
Pari, senin baban benim de babam. Pari, benim babam senin annenle evliymiş.
Molly teyze. Molly teyze.
Sen buraya neden geldin? Sana soruyorum, neden buraya geldin? Yoksa tek başına mı geldin? Yoksa, yoksa yanında biri mi var?
Teyze ben tek başıma geldim. Ben Mişti ve Molly teyzeyi görmek istiyorum.
Ama neden?
Teyze biliyor musun? Mişti ile benim babam aynıymış. Ve Molly teyze ile babam evliymiş.
Biliyor musun, bütün bunları bana Mişti söyledi. Ben de bunu sormaya geldim. Eğer babam Mişti'nin de babasıysa, Molly teyzeyle babam eskiden evliyse, şimdi Molly teyze neden benim annem olamıyor? Eğer Molly teyzeyle babam evliyse, o zaman ya annem? Lütfen teyze, onlarla konuşmam gerek. Lütfen teyze.
Ben sana her şeyi anlatacağım. Bak, senin gerçek annen yüzünden yıllar önce Molly teyzenle baban ayrıldılar. Nandini her neredeyse, Tanrı ondan da, onun nazarından da hepimizi korusun.
Teyze, annemle ilgili böyle şeyler söyleme. Benim annem çok iyiydi. O kimsenin evliliğini bitirmedi. Sen benim annemi tanımıyorsun bile. Yalan söylüyorsun. Benim annem hiçbir şey yapmadı.
Senin anneni tanıyordum. Senin annen Nandini'yi de, yaptıklarını da. Teyze gayet doğruyu söylüyor. Tanrı bizi Nandini gibi kadınlardan korusun.
Hayır.
Ne demek hayır? Ben Molly ile Kunal'ın komşusuydum. Hem her şeyi kendi gözlerimle gördüm. Molly teyzen senin anneni evine aldı. Zor zamanında onun yanında oldu. Ama annen ona ihanet etti. Molly'nin kocasını tuzağına düşürüp onunla evlendi. Zavallı Molly teyzenin ailesini dağıttı. Hala düşündüğümde öfke ve nefret doluyum.
Hayır, benim annem öyle biri değil.
Bak kızım, sen çocuksun. Ama senin de annenin gerçek yüzünü görmen gerek. O yüzden söylüyorum.
Pari, sen buradan git. Sana bütün bunları anlatmamızın sebebi de annenin Molly teyzeni ne büyük bir yanlış yaptığını anlaman. O yüzden senin Molly teyzenden uzak durman gerek. Mişti'den de uzak durman gerek. Git buradan. Burada bekle. Seni eve bırakması için birini göndereceğim. O zamana kadar burada bekle.
Pramila bana çayımı getir lütfen.
Pramila Pari ile aşağı indi. Bugün çayı sana ben yapacağım.
Vay be.
<laughs>
Kunal, bugün Mişti geldi oğlum. Birkaç eşya alacakmış. Ben Kurana'nın evindeydim. Dua töreni yapıyorduk.
Molly de geldi mi peki?
Hayır hayır. Mişti'yi İşan getirmişti. Bir işi varmış. İşini halledip geldi. Mişti'yi aşağıdan aldı ve eve gittiler. Bugün evlerinde Lori kutlaması varmış.
Pari? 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 E, efendim Pari geldi mi buraya?
Ne oldu? Senin yanındaydı o. Bana neden soruyorsun?
Senin yanında değil miydi? Neden buraya gelip soruyorsun ki?
E, evet, benim yanımdaydı. Aşağıdaydık ama şimdi yok.
Ha?
Ben her yere baktım, yemin ederim. Ama hiçbir yerde bulamadım. Ben de buraya bakayım dedim.
Hadi bulalım onu, hadi.
Pari!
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 Pari! Pari! Pari!
Pari!
Eğer oyun oynuyorsan Pari, mola vermemiz gerek. Çık dışarı. Aman tanrım.
Pari! Pari kızım. Sen şu tarafa bak, ben bu tarafa. Pari! Pari!
Anne, buldun mu?
Evet. Hayır. Bulamadım.
Yok.
Ne aman tanrım. Nereye, nereye gider bu kız?
Ne oldu, bulamadınız mı?
Hayır.
Evde hiçbir yerde yok.
Evde yok, aşağıda yok. O zaman nereye gidebilir? Anne, Mişti ile Pari'nin arasında bir şey olmadı değil mi? Kavga filan etmediler.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Odalarında güzel güzel oynuyorlardı. Hem Mişti çıkarken çok mutlu görünüyordu. Ters bir şey olsaydı bana söylerdi değil mi?
Şöyle yapalım, ben Molly ile konuşayım.
Teyze, ben biraz Molly'e yardım edip geleyim ha?
Tamam, hadi.
Hemen geliyorum ha? Siz rahat rahat oturun. Vay canına. Şu işe bak. <laughs> Molly, sen bütün evi ne güzel idare ettin. Vay canına. Bu arada Molly, böyle gülümsediğini görmek bana çok iyi geliyor canım. Gerçekten. Molly, artık komşu değiliz, akrabayız. Evet, artık aynı ailedeniz.
Sweetie abla, hayatımın tekrar böyle bir noktaya geleceği Bütün bunları yaşayacağım asla aklıma gelmezdi. Evet, doğru söyledin. Biz artık akraba oluyoruz. Ama ben geçmişimi, yaşadıklarımı hepsini geride bıraktım. Hem de çok geride bıraktım.
Kunal,
Hadi aç şunu Molly. Cevap vermiyor.
Oğlum meşguldür, bir daha denesene.
Kapattı.
Ne? Önemli değil, dene dene.
Kunal.
Ne oldu?
Yine kapattı.
Molly, zaman ne kadar güçlü bir olgu değil mi? Şimdi baksana, sen Kunal'ı ne kadar çok seviyordun. Ona olan sadakatini ben kendi gözlerimle gördüm. Ne kadar güzel evli bir çiftiniz. Ama bazı insanlar ve şeyler unutulamıyor. Ah, bu arada hayatın sana verdiği bu ikinci fırsatı değerlendirerek çok iyi bir şey yaptın. Gerçekten. Yoksa sen de duldun. Bir de kızın var. Ama yine de İşan seni kabullendi. Çok iyi bir adam buldun. Ne kadar da şanslısın. Evet, kabul ediyorum. Tekrar birini sevmek biraz zor olacaktır. Ama biz kadınlar başka ne yapabiliriz ki? Molly, biliyorum. Sen Kunal'ı tutkuyla seviyordun. İşan'ı da aynı şekilde sevmek senin için biraz zor olacaktır. Ama Molly, bunu deneyeceksin değil mi?
Sweetie abla, benim İşan'la evlenme kararım bir taviz değildi. Aksine hayatımdaki en büyük mutluluk bu. Hem biraz önce sen de söyledin. Zaman çok güçlü bir olgu. Ben İşan'ı bugün tanımadım. Tam üç yıldır birlikteyiz biz. Bu süre birini tanımak için gayet, gayet yeterli bence, öyle değil mi? Ve Kunal meselesine gelince, benim onunla aramda artık hiçbir bağ yok. İşan benim için çok özel. Benim ve Mişti için yaptıkları nedeniyle ona çok büyük bir saygı duyuyorum.
İşan benim geleceğimin en büyük gerçeği. Ve ben geçmişimin ya da geçmişteki herhangi bir şeyin geleceğime gölge etmesini istemiyorum. Ben yiyecekleri götüreyim, sen de meyve suyunu getir.
Tamam.
Aa, bu ne? Annem telefonunu burada unutmuş.
Kunal.
Molly, Molly lütfen kapatma telefonu. Ba- başım büyük dertte. Pari, Pari oraya geldi mi?
Pari'nin babası benmişti.
Mişti kızım. Mişti kızım sen, sen buraya gelmiştin. Hatta burada Pari ile görüşmüştün. Pari sana bir şey söyledi mi? Nereye gidecekmiş, ne yapacakmış? Bunlarla ilgili bir şey dedi mi?
Hayır, Pari bana nereye gittiğiyle ilgili hiçbir şey söylemedi. Ama ben ona bir şey söyledim. Senin babam olduğunu söyledim. Amca, o annemle senin eskiden evli olduğunu bile bilmiyormuş.
Mişti kızım sen bunu ona neden söyledin?
Üzgünüm, bunu ona söylememem gerektiğini bilmiyordum. Bir sorun mu var yoksa?
Hayır, hayır, hayır sorun falan yok. Şey aslında bu, bu bunu ona söylemek istiyordum. Tamam peki bunu söylediğinde nasıl nasıl bir tepki verdi o? Bir, bir, bir şey söyledi mi?
Hayır. Ben ona sarıldım, sonra da oradan gittim. Pari orada değil mi yoksa?
Kızım şöyle ki ya birileriyle oyun oynamaya gitti sanırım. A- arkadaşına. Belki de Mehek teyzenin yanındadır. Sen merak etme. Ben, ben seni sonra ararım tamam mı? Anne, Pari gerçeği öğrenmiş.
E, Mişti mi söylemiş?
Pari, Pari nerede bilmiyorum. Ne haldedir? Kim bilir neler hissediyordur.
Sen de bir çocuğa sahip çıkamadın mı? Sana gözün üzerinde olsun demiştim. Bak çocuk ortada yok. Ne hale geldik? Bak eğer Pari'ye bir şey olursa elimden kurtulamazsın Pramila, söylüyorum sana.
Ben daha önce söylemiştim. Pari'ye gerçeği anlatın demiştim. Bu durumu eğer başkasından öğrenirse o zaman kalbi çok kırılır, çok kırılır demiştim. Çocuklar söylediklerimizi kesinlikle anlamıyor sanıyoruz. Onları çok hafife alıyoruz. Sözlerimizin onları üzeceğini, sıkıntıya sokacağını düşünüyoruz. O yüzden de korkumuzdan gerçeği onlardan daima saklıyoruz. Keşke beni dinlemiş olsaydınız. İşte o zaman bu sıkıntıları yaşamak zorunda kalmazdık. Gece yarısı oldu. Çocuktan hiç haber alamadık.
Molly teyzen senin anneni evine aldı. Kocasını tuzağına düşürüp onunla evlendi.
Sana bütün bunları anlatmamızın sebebi de annenin Molly teyzeni ne büyük bir yanlış yaptığını anlaman. O yüzden senin Molly teyzenden uzak durman gerek. Mişti'den de uzak durman gerek. Git buradan hadi. Git buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.